Ay, ay çok yakışıklı hakikaten ya.
Ya ben daha çok sanatçı kişiliğine hayranım. Yani sesini çok beğeniyorum.
Hepimiz öyle Yaprak, hepimiz.
Ya ne sanatçı kimliği ya, lokum gibi çocuk vallahi lokum. <laughs> Allah'ım ya.
Eğleniyor musun Makbile?
Burhan Bey.
Burada olacağını tahmin etmiştim.
Bir arasaydınız, niye aramadınız?
Aradım. Açmadın.
Ha, duymamış mıyım acaba?
Allah bunu ya! Elindeki ne öyle?
Ha, kırmızı don.
Ya sen onu ne yapacaktın Makbile? Yoksa Murat Boz'un tipine mi atacaktın?
Ya ne alakası var ya? Yılbaşında kırmızı don giyen donanırmış ya Burhan Bey.
Alkol de mi aldın? Rezillik. Alkol de mi aldın? Benden habersiz elin herifinin konserine geliyorsun. Saçma sapan hareketler yapıyorsun, dansler ediyorsun. Ondan sonrasında da çantasında böyle kırmızı iç çamaşırların çıkıyor. Alkol, rezillik.
İyi de bu gece yılbaşı Burhan Bey ya.
Sen ne kadar ahlaksız ve hafif bir kadın oldun Makbule. Nişantaşı bozdu seni. Sağ aile kızı diye yüzük taktık ama sen Fındıkçı Fatoş'tan daha hafif bir kadın çıktın ya.
Ya siz ne diyorsunuz Burhan Bey?
Aa, ben size bir şey demiyorum. Siz ahlaksızlık konusunda istikrarlısınız. Ama bu tipsiz zaman içerisinde ahlaksız hafif bir kadın oldu.
Ay deli mi bu ne be?
Ben hafif bir kadın olmadım Burhan Bey, tamam mı? Ağzınızı toplayın.
Öf! Burnumun direği kırıldı. Alkolik!
Ay hadi gidelim bence artık.
Çocuklar yalnız ben koşuyorum. Saçlı kaçırmamam lazım. Şahikalarda görüşürüz, tamam?
Tamam görüşürüz, bay bay.
Ay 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 dur ayol. Tanrıverdi'yi arayıp Aslılardan şimdi çıkıyoruz diyelim. <laughs>
Niye adamın burnuna gire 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 dans ediyorsun ya? Ayıp değil mi ya? O nasıl hareketler, büyük hareketler? O kadar çok beğeniyorsan al kasetini dinle.
Çok yakışıklı çünkü, tamam mı Burhan Bey? Çok yakışıklı. Yakışıklı.
Bu mu yakışıklı?
Evet.
Murat Boz yakışıklı. Aman ya. Ben yakışıklı değil miyim? Bu yakışıklı. Ben yakışıklı değilim ya.
Bilemem.
Ben tipsiz bir herif miyim? Terbiyesiz.
Peki ben hafif bir kadın mıyım Burhan Bey ya? Hafif bir tanecik yılbaşı hediyesi bile almadınız bana ya. Büyük ikramiye bana çıksa ben seninle ne yapayım diye ağzınızdan kaçırdınız. Ben hep alttan alıyorum ya, size o kadar bağlıyım. 40 yılın başında bir tane bira içmeye geldim, konsere geldim. Kırmızı don giydim diye ahlaksız kadın oldum. Hafif kadın. İstemiyorum o zaman, tamam mı? İstemiyorum.
Ay bu numaralar. Aa, ay bu Tanrıverdi'nin telefonu galiba. Rakbar'da karıştı herhalde. Yoksa Kubi'nin mi?
Ay ofiste herkesin telefonu aynı. Mesajlara bak anlarsın.
Ay evet Tanrıverdi'nin telefonu. Mesaj ne ya? Bir tek o gece yeter der gözlerim. Sıcak ellerim hala tenini özler. Her gece ölür giderim.
Yılbaşı tebriği değil. Peki Tanrıverdi cevap yazmış mı?
Evet yazmış. Tamam hallederiz. Kimsenin haberi yok. Sen kimseye çaktırma. Ay bu akşam görüşmek üzere.
Nasıl yani?
Ay inanmıyorum. Aynı numaradan bir mesaj daha gelmiş.
Ay oku hadi.
Ay bana ne bana ne? Özledim seni. Bana ne bana ne? İsterim seni. Ay burada cevap yazmış. Tamam. Aldım mesajını. Umarım mahcup olmam.
Şuş.
Ay kim bu ya? Kimle ilişkisi var?
Ay dur dur dur, sakin ol, panik olma şimdi dur.
Ay.
Ararız şimdi numarayı, hemen anlarız. Alo, iyi akşamlar. Ben Tanrıverdi'nin asistanıyım. Kiminle görüşüyorum? Pamela Spence mi? Ben numarayı tanıyamadım da çok pardon.
Ateş Hanım, sizce ben yakışıklı mıyım?
Ay! Gidin başımdan Burhan Bey. Hiç havamda değilim.
Aman bu gece de herkeste bir afra tafra. Afra tafra, afra tafra.
Anadolu'dan kop gel düz git, Ankara'yı geç sağdan, Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.